İlk galip gelen takımı kutluyorum ben. İyi oynadılar. Ee, aslında biz de iyi oynadık ama üç haftadan beri kaybediyoruz. Hani nedenini bana sorarsanız e, tamamıyla tecrübesizlik mi diyeyim, şanssızlık mı diyeyim. İyi oynuyoruz. Yani farklı skorlara baktığınızda beş bir, altı bir, sekiz iki. Ama oyun olarak baksanız ya bizden yüzde on fazladırlar ya yüzde on beş fazladırlar. Bir türlü tutturamıyoruz. Centilmence bir maç oldu. Güzel bir maç oldu. Kazanacağız parolasıyla geldik ama hani şans yaver gitmiyor diyelim. İyi gitmiyor. Ee, son maçımız var. Ee, o maç ne olur ne biter bilmiyorum. İnşallah ee, e, sonra rakibimizin puan durumuna bakarak gruptan çıkma şansımız olur mu olmaz mı onu değerlendireceğiz. Ee, rakip takımı tebrik ediyorum.